Aynı kenarı kendi üzerine kapatıyoruz. Ve farkındaysan C'yi B'ye ulaştıramıyoruz. Bazen ulaşır ikizkenar olursa falan ama hani olayımız şu. Kenarı kendi üzerine kapatıyoruz. Oluşan kat çizgisi görüntüsü bakın arkası bu kadarcık. Şurada boş bir bölge. Oluşan kat çizgisi de yüksekliğimiz oluyor. Peki açıortay nasıl olacak? Açıortayın olayında mevzu şu. Buradaki AC kenarını AB kenarına kapatmam lazım. Yani şu kenarı öyle getirip öyle köşeyle dengelemeliyim ki bakın şurası dümdüz olacak ve yine tam katlama çizgimiz köşeye denk gelecek şekilde katlamamızı yaptığımızda farkındaysanız olay şu. Görüntüyü de görün istiyorum. Hani buradaki arka taraf, gelen arka kısım, burası üçgenin asıl kısmı. Katladığınızda oluşan kat çizgisi nedir? Açıortaydır. Neden açıortaydır? Bakın şöyle düşünün. Şurada bir açı var. Aynısı bunun arkasında da var. O zaman bu açı şuradaki diğer açıyla aynı boysa, bakın bu taraftan bakınca da bu taraftan bakınca da aynı boy. Bu ne anlama gelir? Demek ki bu açılar birbirine eş. O zaman şuradaki katlama çizgisi de benim açıortay çizgimdir. Açıortay neydi? N harfiydi. Şimdi kenarortay, ha bu arada bundan çok sorulur. Açıortayın olayı şudur. Komşu iki kenarı birbirine kapatırsınız. Bakın yükseklikte aynı kenarı kendi üzerine kapatırsınız. Ama açıortayda komşu iki kenarı, bakın şu komşuyla buradaki komşuyu birbirine kapatırsınız. Oluşan kat çizgisi açıortaydır. Kenarortay iki aşamalıdır. Sorularda bir şekilde görüntüsünden anlarsınız. Bir kere şuranın CB'nin tam ortasını bulmanız lazım. Bunu da nasıl bulursunuz? Şu iki ucu birbirine getirirsiniz. Bu iki ucu birbirine getirdiğinizde bakın C ve B köşelerini tam birbirine değdirdiğinizde şurası tam şöyle tamamını katlamayız ama oraya bir iz bırakırız. Burası bunun orta noktasıdır. Şimdi bu orta noktayı açıp biraz da el becerisiyle karşı köşeyle tekrar birleştirdiğimde bakalım başarabilecek miyiz? Evet, karşı köşeyle tam birleştirdiğimde oluşan kat çizgisi kenarortaydır. Çünkü şu katlamadan kaynaklı bakın buradaki uzunluk buradaki uzunlukla aynı. Dolayısıyla bura buranın orta noktası ve bu orta noktayı karşı köşeye birleştiren katlama çizgisi de bunun nesi? Kenar ortayıdır deriz. Ona da V harfi veririz. Şöyle belirginleştirelim. V'nin özelliği şu parçanın bakın şuradaki mavi çizgi uzunluğunun buradaki mavi çizgi uzunluğuna eşit olmasıdır. Kırmızı açıortayın özelliği buradaki açının şu taraftaki açıya eşit olmasıdır. H'ın özelliği ise yukarıdan inilen yüksekliğin, yani yukarıdan inilen çizginin aşağıdaki çizgiye dik oluşudur. Ve en kısa mesafedir yukarıdaki köşeyle aşağıdaki kenar arasında.
Deriz. Şimdi bunlarla alakalı tabii ki soru çözmek lazım ama bunlar genel olarak teorik bilgiler. Bu videoya soru çözmeyeceğim. Soru çözümü için başka bir şey düşüneceğim ama bu ders bu kadar. Kendinize dikkat edin. Açıp bir yerlerden üçgende yardımcı elemanlar soruları çözerseniz söylediğim bilgiler de bir şekilde aklınızda kalacaktır. Herkese iyi çalışmalar.